Güle güle kullanın evladım.
Sağ olasın.
Alo hayatım. Beni mi özledin sen?
Ne demek? Ben seni her zaman özlüyorum aşkım.
<laughs> Ben de seni çok özlüyorum. Hem de her zaman.
Bak ne diyeceğim. Şimdi anneannenleyiz. Yemek yemeye gideceğiz. Sen de gelsene bizle.
Ha. Aslında ben teyzemin evindeyim. Annemle konuşmak için geldim.
Aa yapma Tuğba, kırma bizi ne olur. Bak anneannen de seni görmek istiyor.
Tamam. Gittiğiniz yerin adresini mesaj atarsın, olur mu?
Tamam atarım, merak etme. Şu seni takip eden adama yakalanma, dikkatli ol, tamam mı?
Merak etme sen, ben o konuda ustalaştım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Öpüyorum. Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Annemler neredeler ki? Telefonlarına da cevap vermediler. Neyse gideyim ben. Daha sonra gelirim. Mutfağa koyayım şunu da.
Anne. Birlikte dışarı çıkalım mı?
Bu kadın tıpış tıpış buraya gelecek ve benden özür dileyecek. <laughs> Yok öyle ya. Ya ben şamar olanı mıyım be? Şamar olanı değilim ben. Öyle ikide bir gelip beni hakaret edemez bana. Edemez yani, yok öyle bir şey.
Anne. Ya tamam bak sen de çok uzattın ama yeter artık. Tamam bir daha muhatap olmazsın, etrafında dolaşmazsın. Olur biter işte.
Ya sen bana baksana be.
Sen bu evin neyisin? Ha? Bu evin hanımı sensin. Ben kimim? Ben de senin annenim. Kızım, ben bu evin hizmetçisi değilim. Anladın mı? O kadın özür dileyecek benden.
Anne yeter!
Böyle bir...
Yeter! Özür özür dilemeyecek, tamam mı? Sultan gelip senden özür dilemeyecek. Sen de bu konuyu kapatacaksın. Bir daha ağzından bu konuyla ilgili tek bir kelime bile duymayacağım. O kadar.
Öyle mi? Tüh senin gibi evladım. Haramı zıkkım olsun be sana yaptığım her şey. Yazıklar olsun sana be. Emdiği süt burnundan gelse fitil fitil. Allah'ın cezası. Demek öyle ha? Senin gibi evladı ha? Yeter ha? Yeter. Yeter ha? Öyle mi? Haramı zıkkım evladım.
Nereye gidiyorsun?
Cehennemin dibine gelir misin? Allah'ın belası.
Anne! Allah'ım ya Rabbim ya!
Aa. Filiz ne oldu? Niye canın sıkkın?
Ya bu evde hep bir gerginlik var. Çok tedirginim. Yani böyle sürekli diken üstünde gibiyim.
Filiz. Kimsenin canını sıkmasına izin verme. Hele de o Nesrin cadısına.
Anneannem Fatma Hanım'a tokat atmış. Ondan böyle bir şey beklemezdim doğrusu.
Biliyorum. Çok da iyi yapmış. Canıma değsin.
E sen nereye?
Cem'le buluşmaya gidiyorum. Yemek yiyeceğiz.
Tuğba nasıl çıkacaksın? Yani ben bile bir gün yakalanacaksın diye korkuyorum. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
E ne yapayım? Aşk. <laughs> Hem herkes kendi derdine düştü. Kimse beni fark etmez ki. Taksi çağırdım, arka kapıdan çıkacağım.
Sevgilinin her buluştuğunda şu gözlerin ne güzel gülüyor. Şu haline bak. Resmen mutluluktan havalara uçuyorsun.
Filiz.
Heh.
Sevgilim değil canım. Kocam.
<laughs> Evet doğru. Pardon unutmuşum.
Kocam. Sevgili kocam.
<laughs>
Geçeceğim geçeceğim.
Gel anacığım.
Kerim.
Efendim anne.
Hiç içimden gelmiyor be oğlum. Başka gün yapsak bu işi.
Anne, bak birlikte ne zamandır vakit geçiremiyoruz. Şöyle güzel bir yemek yiyeceğiz işte. Tamam. He? Hadi, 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 hadi.
İyi peki öyle olsun.
Mehmet, sen kal. Ben kullanacağım arabayı. Teşekkür ederim.
Nasıl isterseniz Kerim Bey.
Geç anneciğim.
Sağ ol çocuğum. Kemerini tak bakayım oğlum.
Handancığım, şimdi nasıl hissediyorsun kendini canım?
Nasıl olayım Selda ya? Bu adam bizden bir sürü para aldı Selda. Bu zarf ne? Artık aklımı kaçıracağım ya.
Of, Allah kahretsin ya. Kim bilir içinde neler vardır yine.
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Bu adam benim peşimi bırakmayacak.
Neyse tamam Handan, hadi girelim bakalım içinde neler varmış. Hadi Handan, hadi, hadi, hadi.